Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Birlik Oto'ya hoş geldiniz. Bugünkü aracımız iki bin on sekiz model R Line Tiguan arkadaşlar. Müşterimiz Milas'tan bizi tercih etti. Ön cam LLumar Air seksen, yan camlar LLumar A T R on beş arkadaşlar. Komple cam filmlerimizi uyguladık. Gördüğünüz gibi. Aracımızı müşterimize kusursuz bir şekilde teslim ediyoruz. Ve aynı şekilde LLumar garanti belgemizi, garanti kartımızı müşterimize teslim ettik. Ön camımız LLumar Air seksen arkadaşlar. Birlik Oto kalitesi uygulanmıştır. Birlik Oto'yu takipte kalın. Tüm profesyonel cam filmi düşünen müşterilerimizi bekliyoruz. Herkese hayırlı işler.